Anne hadi gel birazcık dışarıya çıkalım. Havada yaz böyle sıcak sıcak otururuz.
Olmaz Moniciğim, dışarısı çok tehlikeli. Bak görmüyor musun? Hava karanlık.
Aa, bir dakika. Ay, tamam zaten dedim ya yaz akşamı. Yaz akşamlarını bilmiyor musun sen? Çok eğlenceli oluyor.
Ama yavrum dışarısı çok tehlikeli diyorum. Yapma, gel oturalım hadi.
Ya anne hadi hadi lütfen bir kere de benim istediğim olsun. Lütfen dışarıya çıkalım hadi.
Tamam tamam hadi gel bakalım. Çok az, çok az çıkıyoruz, tamam mı?
Oley oley oley, teşekkür ederim anneciğim, teşekkür ederim. Oo baksanıza, bir dakika, havada da dolunay varmış. Bugün dolunay varmış.
Evet Moniciğim, bu dolunay ve dolunayda dışarı çıkmak aslında çok tehlikelidir.
Ya niye tehlikeli ki? Burada hiçbir şey yok. Oh, onlar ne yapıyor orada anne, görüyor musun?
Moni hemen içeri girmemiz gerekiyor. Onlar kurt adam.
Aa, kurt adam mı? Ama bir şey yapmıyorlar ki. Baksana zombilerle oynuyorlar.
Hayır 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 hayır, hayır. Hemen eve geçiyoruz.
Ya anneciğim bir şey olmaz ya, ne güzel zombilerle oynuyorlar.
Çabuk çabuk çabuk. İçeri geç tamam.
Ya anne bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben de gideyim oynayayım. Hadi lütfen ben de gideyim, ben de gideyim.
Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın.
Ya niye ya, niye, ne olacak?
Moni beni dinle. Çabuk eve geç oğlum çabuk.
Ya eve geçince ne olacak anne? Lütfen yanlarına gideyim ya. Of ya hayır ya, gitmek istemiyorum.
İtiraz istemiyorum. Geç. Geç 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 geç.
Gitmek istemiyorum. Ben oyun oynayacağım. Ben oyun oynayacağım.
Sonra oynarsın oyununu. Gündüz oynarsın, tamam mı?
Ya of anne ya, tamam ya, ben üst kata çıkıyorum. Sen burada otur.
Tamam, ben sana yemek hazırlayacağım.
Aha, hazırla hazırla.
Sen git.
Of ya şunlara bakın ya, ne kadar da güzel oyun oynuyorlar. Tamam annem duymuş, ses seda yok. Şöyle aşağı atlayalım. Oha zombi zombi, yardım edin yardım edin. Allah zombi zombi git buradan. Zombi pisi git buradan ya, git buradan ya. Ulan seni var ya mahvederim.
Hey, yardıma mı ihtiyacın var ha?
Ah, oh, bir dakika, sen kimsin ya?
Ben bir kurtum. <laughs>
Aa, zombi Allah çok pis acıyor, zombi vurma zombi vurma vurma lütfen vurma.
Gel buraya pis zombi.
Aa, bir dakika bir dakika hanımefendi, siz biraz kurda benziyorsunuz ya, siz de mi kurt adamsınız?
Dedim ya ben kurtum. Bunlar da benim kurt arkadaşlarım.
Aa, kurt arkadaşlarım mı?
Ah, bir insan bu, insan.
Bu harbiden de bir insan.
Evet evet insanım, ne olmuş ki, siz de yarı insan yarı kurtsunuz sanırım.
Bunu yesek mi acaba?
Evet.
<laughs> Yumurta da
<laughs>
Yemek mi?
kıralım üstüne.
Ya, bir dakika beni yemeyi bir dakika beni yemeyin ya, hayır ya, benim tadım kötüdür, kötüdür benim tadım.
Ben bunu sevmedim. Hadi gidelim başka birileriyle oynayalım. Ha koyun.
<laughs> Koyun.
Hadi gidelim çocuklar.
Aa, oha koyuna nasıl da saldırıyorlar ya. Yok artık ya, daha neler ya. Bir dakika Allah, bunlar çok korkunç ya. İyi ki de bunlarla oyun falan oynamamışım. Neyse ben bir eve gireyim ya şöyle.
Moni neredesin sen?
Anne geldim geldim ya, geldim.
Neredeydin?
Dışarıda birazcık patates topluyordum, havuç topluyordum. Zaten sabah oldu baksana.
Habersiz niye çıkıyorsun oğlum? Çabuk otur hadi.
Ya of ya, oturup ne yapacağım ya anne ya. Ne istiyorsun ya benden?
Ya da tamam gel hadi. Gece dışarı çıkamamıştık. Biraz dışarı çıkalım.
Evet evet bence de, baksana hava ne kadar iyi, çok güzel, muhteşem bir hava var, çok iyi bir hava.
Biraz dışarı çıkmak ister misin? Hiç çitlerden dışarı çıkmadın.
Evet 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 çok isterim, çok isterim. Oh be, burası ne kadar iyi anne, şuna baksana, evi bildiğin böyle mavi odunlarla yapmışsın, harika duruyor.
Tabii ki biz maviyi çok severiz ama çok uzaklaşma, tamam mı?
Ya ana ya ne olacak ki anne, burada hiçbir şey yok. Gel bak, la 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 la, orman burası, çiçek topluyorum.
Oraya gitme yavrum.
Bak anne senin için çiçek Topluyorum. Al sana bir sürü çiçek vereceğim.
Canım benim, teşekkür ederim oğlum ama çok uzaklaşma, tamam mı?
Al bakalım. Bir dakika, bir dakika.
Ah, hayır.
Aşağılık insanlar, götürün onu götür.
Annemi bırakın, annemi bırakın.
Moni eve geri dön
Hayır,
<laughs>
çabuk.
annemi bırakın. Pislikler sizi.
O tadı da leziz o. İyi için oranı.
Moni sakın evden çıkma oğlum.
<laughs> Anne, annemi aldılar, annemi aldılar. Olamaz, olamaz, hemen eve gitmem lazım. Bir dakika, tuzakları çalıştırmam gerekiyor. Tuzakları çalıştırmam lazım. Annemi kim aldı götürdü ya? Pislik kurt adamlar. Sizden intikam alacağım. Hemen tuzakları çalıştırmam lazım. Yoksa çok kötü şeyler olacak ya. Anne ya, neredesin ya? Annemi yediler. Of ya, bir daha annemi göremeyeceğim ya. Göremeyeceğim ya.
10 yıl sonra.
Evet, bugün annemin 10. yıl dönümü. Ölümünden tam tamına 10 yıl geçti. Onun için birazcık çiçek ekeceğim ve mezarını temizleyeceğim. Aynen şu şekilde geçelim. Hop, şöyle de üstünden atlayayım da tuzaklarım her zaman aktif olsun. Mezarını da temizlemem gerekiyordu. Bu kışın çok böyle kasvetli geçti. Anneciğim seni çok özlüyorum ya. Çok özlüyorum ya. Şöyle her yere çiçek ekeyim. Bir sürü çiçeklerin olsun ya. Keşke benimle olsaydın. Ama merak etme. İntikamımızı alacağım. Sana yemin ederim ki intikam alacağım. Tamamdır, şimdi buğdayları toplayıp ekmek yapma zamanı. Buğday mevsimi de geldi ve geçiyor. Hemen hızlı bir şekilde toplayalım. Şöyle bütün buğdayları toplayalım, toplayalım, toplayalım. Sonra bunları öğütmem gerekiyor ne yazık ki. Hepsini toplayayım. Bir dakika, bir dakika.
Ay, defolun gidin be pis zombiler.
Aa, ne oluyor?
Aa!
Aa, bir saniye. Aa, mor kız, mor kız, mor saçlı kız.
Aa!
Aa, bir dakika. Ne oldu?
Ah, ah, lütfen beni içeri al. Lütfen şu kapanları kaldır.
Aa, bir dakika ya, tamam gel alıyorum ya. Bekle, gel. Gel.
Ah, lütfen gelmeyin gelmeyin.
Gel. Gel gel.
Ah, ah, ah!
Senden korkuyorum birazcık ama. Hey zombiler, gidin buradan pislikler. Bırakın o insanı. Birazcık kurt.
Gidin lan buradan, gidin pislik zombiler.
Hadi hadi gidin.
Moni lütfen içeri geçmeme izin ver lütfen. Ah!
Aa, sen benim ismimi nereden biliyorsun ya?
Seni biliyorum çünkü geceleri hep seni izliyoruz ve seni yemeyi düşünüyoruz.
Allah Allah.
Ah.
Bir dakika ya.
<chuckles>
Bir dakika, sen beni yemek istiyorsan. Haydi haydi, içeri giremezsin. İçeri giremezsin.
Hayır, hayır, hayır gelecekler.
İçeri giremezsin. Sen beni yemek istiyorsun.
Lütfen beni içeri al.
Pislik kız.
Aa, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Ben de sana iyilik yapmıştım. Söz ver.
Hayır şaka yaptım.
Söz ver.
Söz, söz lütfen kapıyı aç ne olur.
Of tamam hadi ya. Gir içeri ya. Sen ne kadar pis kokuyorsun ya.
Ah bir an beni içeri hiç almayacaksın sandım.
Ne bu koku oğlum?
Nerem pis kokuyor ya? İşte pis kokmam ben.
Yemin ederim bildiğin leş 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 kokuyorsun ya.
Uydurma ya. Sen kokuyorsun asıl. Köy kokuyor burası.
Ya ne bileyim ya, böyle var ya, of kurt adamlar hiç yıkanmıyor mu ya?
Ah.
Hiç yıkanmıyor musunuz siz?
Hayır. Biz her zaman suya gireriz. Köpekler suyu çok sever. Yalan söyleme.
Size bir şampuan falan lazım. Söyleyeyim ben size bak.
Aha, aha. Sen çok komiksin bak. Sakın beni sinirlendirme.
Tamam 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 tamam, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Dur dur dur. Allah, sen nasıl kurda dönüştün ya hemen 2 dakikada?
Sana dedim ya oğlum ben alfa kurdum. Alfa kurt Lia emrinize hazırdır.
Oha. Alfa kurt Lia mı? Yani sen bildiğin kurtların efendisi misin?
Evet öyle de denir. Yani benim aslında sürüm var. O gördüğün çocuklar benim sürüm. Onlar benim gibi büyük değil ama ben daha büyüğüm.
Olamaz, ne Kadar da havalısınız siz ya. Ama bir dakika olsun. Ama siz benim annemi yediniz ya. Annemi yediniz ya.
Ne?
Evet, annemi yediniz.
Bir dakika. Dur orada. Ben kimsenin annesini yemedim. Ben insan yemem. Ben hayvanlarla besleniyorum. Yalan söyleme.
Tam tamına 10 yıl önce 2 tane 3 tane büyük kurt geldi, annemi kaçırdı ve yediler.
Hayır, o biz değiliz. Bir sürü kurt var diyorum. Ben ve sürümün insan yemesi yasaktır.
Hı, kesin öyledir. Belki sen yedin annemi.
Beni sinirlendirme, yemedim diyorum sana.
Tamam. Tamam ya, beni korkutuyorsun ya. Uzak dur benden birazcık. Belki beni yiyeceksin şimdi.
Yemeyeceğim seni, yemeyeceğim çünkü sen benim hayatımı kurtardın.
Aa doğru, sizde vefa var mıydı ya?
Evet ve çok tatlısın. <laughs>
Teşekkür ederim ya.
Alfa kurt burada.
Teşekkür ederim.
Bulduk onu, kokusundan bulduk.
Aa, bir dakika. Aa, bunlar kim? Bunlar kim ya?
Bunlar dediğim gibi benim sürüm. Şunları bir açsana ya, şöyle bir geçin.
Ha?
Geçin yavrum, geçin.
<laughs> Alfa kurt insanı bulmuş sonunda.
Aa, bir dakika ya.
<laughs>
Hayır.
Bunlar kim ya? Bunlar kim? Ben korkuyorum bunlardan.
Çocuklar.
Ha, bunu yiyelim mi? <laughs>
Hey hey hey, beni dinleyin lan. Eğilin çabuk, eğilin.
Bunlar çok korkunç ya. Bunlar çok korkunç ya.
Özür dileriz efendim, kusura bakmayın.
Özür dileriz efendim, onu yemek istemiştik.
Hayır, yemezsiniz. O insan benim hayatımı kurtardı.
Ah, çok da güzel kokuyor.
Evet ben lan yürüyün
<laughs>
Ama efendim ya, çok tatlı kokuyor gerçekten.
gidin lan. Ya bir gidin, yürüyün gidin ya. Bugün duş aldım ondandır.
Bir ısırık, bir ısırık alacağım. <laughs>
Hey hey hey.
Aa, bir dakika bir dakika. Ya ulan senin kafana şimdi yumurtayı yemedim mi sen? Ha, gel bakayım buraya. Kimdi o? Sendin değil mi?
Dur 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 dur. Sakın öyle bir şey yapma.
Sendin o değil mi? Şaşı göz.
İki insan bana zarar veremezsin.
Ah, yapmayın diyorum size.
Sana var ya, sana var ya, senden var ya kurt arası ekmek arası yaparım. Yumurta beyin seni.
Yeter! Sessizlik! Benim sinirimi bozmayın.
Tamam tamam tamam, sakin ol sakin ol. O kırmızı gözlerini benden uzak tut. Çok korkunçsun, çok korkunçsun.
Bana bakın, beni sinir etmeyin, tamam mı? Sakın Moni, beni sinir etme. Ve siz de o insandan uzak duracaksınız. O insan benim hayatımı kurtardı, tamam mı? Beni sakın sinir etmeyin.
Üzgünüm efendim,
Allah!
Hayatınızı kurtardı diye
üzgünüm.
O kurtlar gibi oldun.
niye koruyorsunuz efendim ya?
Kocaman kurt oldun. Annemi sen mi yedin? Doğruyu söyle bana. Seni mahvederim. Seni mahvederim. Kafana tohum atarım.
Bana bak, sana son kez diyorum. Biz insan yemeyiz. Sürüme de yasak. Uzaklaşın lan buradan. Ah!
Hadi hadi dağılın.
Pardon efendim ya,
<laughs> Kaçın çocuklar.
Kış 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 kış.
pardon.
Kış kış kış. Bir daha sakın buraya gelmeyin.
Oh be, kendi halime döndüm.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Senin sürün insan yemeği diyorsun. Sürün beni yiyordu az önce. Sana ben nasıl güveneceğim?
Yani Moni'cim, sen biraz diğer insanlardan farklısın. Tadın böyle biraz güzel yani.
Of ya.
Güzel kokuyorsun.
Ya tamam, teşekkür ederim iltifat için ama az kalsın vallahi popomu ısırıyordu.
<laughs> Seni ısıramazlar. Sana dediğim gibi yani sana bir şey yapamazlar. Sen benim hayatımı kurtardın ama kokunu da aldılar bir kere. Bilmiyorum. Seni yemek isteyebilirler. Bunun nasıl önüne geçeceğim bilmiyorum gerçekten.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Sen hiç diğer kurtlara benzemiyorsun. Sen hem çok güzelsin hem çok güzel kalplisin hem de birazcık vefan var.
Çocuklar saldırın şu insana.
Saldırın, saldırın, savunmasız.
Hayır. Hayır, durun.
Aa, durun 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 durun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor oğlum, ne oluyor ya? Böyle koşulur mu birden? Ya Lia bak, bu pislikler sürekli beni yemek istiyor.
Onlar yiyemez. Ey çocuklar, bana bakın.
Gel buraya.
Çabuk bana bakın.
Gel buraya.
Aa, onu yiyemezsiniz çünkü o benim sevgilim. Evleneceğiz biz onunla.
Ne?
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 Evet.
Sevgiliniz mi?
Evet.
Oha!
O insanla ben eşleştim. Yani şıp oldum. Anladınız mı? Şıp oldum.
Aşağılık insanlarla neden böyle ilişkiye
Ama.
Lan sen kime aşağılık diyorsun?
girdiniz efendim?
Seni mahvederim lan.
Git buradan.
Lan yürüyün gidin.
Isırırım lan seni.
Biz artık...
Beni sinirlendirmeyin.
Evet. Evet, evet. Hadi hadi uzaklaşın bakalım. Ben artık alfa kurt kadının sevgilisiyim. Ha, ne dersek o.
Moni sana bir şey demem lazım.
Ha, efendim ne diyeceksin?
<laughs> Şimdi ben sana bir kere böyle dedim ya, onlardan kurtulabilmen için ve diğer sürülerin de gelmemesi için senin benimle evlenmen lazım. Yoksa öleceksin.
Ne? Ne? Ya, bir dakika.
<chuckles>
Lan bu nasıl bir seçenek? Ya evleneceksin ya öleceksin diye seçenek mi olur? Manyak mısın sen?
Yapacak bir şey yok Moni, yani evlenmek zorundasın. Evet, evleneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ya ben daha hazır değilim ya. Ben daha çeyizimi bile dizmedim ya.
Buraya gel, buraya gel.
Ya, kocamansın bir kere ve çok pis kokuyorsun.
Evleneceğiz diyorum. Mecbursun.
Belki duş alırsan o bir ihtimal. Böyle, bu halde evlenmem seninle. Git insan haline dön.
İnanamıyorum ya. Tamam ya. Oo, tamam. Oldu mu? Ha?
Ha, neredesin?
Duş aldım.
Gir şu suya, yürü, gir şuraya, gir.
Girdim ya.
Gir bir daha gir, gözümün önünde gireceksin.
<chuckles> Tamam, tamam, tamam.
Ha, gir kafana kadar sok ha. Tamam çık bakayım, birazcık şöyle pisliğini at.
Oldu mu?
Ha.
Oldu mu?
Gel buraya bir koklayacağım. İyi kokuyor musun?
Efendi ya, ne olur yemeğimizi bir suya sok.
Ya of.
Bak size son kez diyorum. Biz onunla şip olduk. Yani evleneceğiz, tamam mı? Şimdi onu evlenmeye götürüyorum, tamam mı?
<laughs> Ama hala bir değilsiniz ha, dikkat edin
<laughs> Oley
Hayır olamaz.
efendi ya.
oley oley.
Hayır.
Evlenemezsiniz.
Moni artık evleniyor hem de bir kurt kadınla. Ne kadar iyi bir şey ya. Hey, Lia bir şey söyleyeceğim. Cidden evlenecek miyiz? Şakaydı değil mi bu?
Evet. Seni şimdi bizim yerimize götürüyorum. Tamam mı çocuklar? Ona saygılı davranın.
Nasıl yani ya? Ciddi ciddi evleniyoruz mu?
Evet ve kurtların gizli sığınağına gidiyoruz. Tamam mı? İtiraz istemiyorum. Hadi yürü.
Tamam hadi gidelim gidelim gidelim.
Evet, geldik işte. Gizli üssümüze hoş geldin.
Ya nereye geldik biz? Nereye geldik? Bizi nereye getirdin?
Ah, artık in.
Burası ne ya? Oha ne kadar havalı bir giriş bu. Mağara mı burası? Ne kadar güzel burası.
Orası benim. Bu tarafta benim sürümün mekanı.
Aa, bir dakika, bu çadırlar diğer kurtların mı? Aa, şunlara bakın ne kadar iyi. Ey, bu kırmızı çadır çok iyiymiş. Ben yatayım mı burada?
Burası benim. Çık buradan. Hayır, burası benim.
Ya o zaman ben de bu pembe yerde yatarım.
Hayır, bana bak, bana bak.
Burası çok iyi. Ne var?
Şimdi buradan bu domuzu alıp yerine seni koyacağız.
Ya hayır ya, hayır ya.
<laughs>
Ezik mavi
Hey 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 hey. Bana bakın, bana bakın. Şimdi benim biraz işim var. Gideceğim. Moni'ye etrafı gezdiririm ve sakın onu ısırmayın, tamam mı?
<laughs> Gezdiririz, gezdiririz. O insan bizlik ha.
Tabii ki de gezdiririz efendim.
Gezdiririz, gezdiririz efendim.
Ya Lia sen nereye
<laughs>
Görüşürüz.
gidiyorsun? Lia sen nereye gidiyorsun? Beni bırakma bunlarla.
Bir şey yapmayacaklar sana. Bana güven. Sadece birazcık kurt işleri işte. Anlamazsın. Hadi görüşürüz.
Of ya. Tamam ya. Bir dakika. Ey ey bir dakika. Bak bana bir şey yapmayın, tamam mı?
<laughs> Gel bakalım.
Sana ne yapsak acaba?
Ya siz duymadınız mı az
<laughs>
<laughs>
önce alfanızın dediğini ha? Ben onunla sevgiliyim.
Tamam, gel gel gezdirelim sana.
Aynen ben onunla sevgiliyim abicim.
Bana öyle şey ters düz hareketler yapmayın.
Ha, burası bizim ocağımız. Burada seni de pişirebiliriz.
<laughs> Pişirelim mi?
Aa!
<laughs> Yaklaş yaklaş.
Yandım yandım. Ya hayır ya, istemiyorum ya ben bir şey. Başka ne var burada?
Burada bizim odunlarımız var.
Aa, odunlar aynı sizin gibi işte. Odunsunuz ya siz de.
Ve buraya da seni de bağlayabiliriz her
<laughs> Öyle mi?
Ya beni bağlamayacaksınız oğlum.
an.
Beni korkutmayın böyle şeylerle ya. Yürüyün gidin ya. Oo.
Kızıl kurt, kızıl kurt. Gel içeri de gezdirelim.
Gel gel.
İçeride ne var? Aa evet ben mağarayı gezmek istiyorum. Burada ne var ya böyle, ne kadar güzel bir girişmiş burası. O bir dakika. Aa oha, girişe bakın ne kadar iyi. Bir dakika, Lia da burada. Lia sen ne yapıyorsun burada?
Ben size gelmeyin demedim mi? İşim var demedim mi?
Oha.
Alfa kurt üzgünüz. Sadece etrafı gezdiriyorduk.
Gel bakalım, gel gezdireceğim
Tamam ben gezdiririm. Siz çıkın.
Allah,
sana.
Çıkın.
kocaman bir altından tat vardı, gözlerime inanamıyorum. Keşke onun üstüne oturabilseydim ya. Of ya, bakayım bir dakika, burada ne var? Aa sandık var, sandığın içinde ne var? Hemen bakayım.
Çocuklar, Lia Efendi içerideyken onu
Hayır, elleme.
Oo köfte,
yesek mi acaba?
<laughs> Yiyelim,
pastırma.
<laughs>
yiyelim.
Ha, bir dakika ya. Hayır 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 hayır
<laughs> Gel gel, o elindekiler ne
Kovmayın
hayır.
öyle?
Ha, bunlar pastırma, alın
çocuklar, yiyelim şunu.
Yemek yemeğimizi yiyor.
pastırmaları. Aa, Lia yardım et.
Gel buraya.
Lia beni
Hey!
Gel buraya gel.
yiyecekler.
Ne oluyor lan?
Ha.
Burada durun.
Alfa kurt.
Ben size saldırmayacaksınız demedim mi? Eğilin çabuk, eğilin.
Eğilin sizi pislikler. Niye bana saldırıyorsunuz ha? İnsan olup eğileceksiniz oğlum. Öyle köpek olarak eğilmek yok. Ha, ha, aferin.
Bana bakın, bir daha benim evleneceğim adama saygısızlık yapmayacaksınız.
Üzgünüz
Tamam
Evlenmek mi?
efendim, üzgünüz.
efendim, tamam, özür dileriz.
Yürüyün.
Oha, cidden Lia evlenmek istiyor.
<laughs>
Tamam Lia, tamam. Peki nasıl evleneceğiz ki biz?
Önce sana şu içeriği bir gezdireyim. Gel bakalım Moni, gel.
Çok büyüksün ya. İnsan ol ya. Korkuyorum böyle.
Tamam gel bakalım içeri hadi.
Ha, tamam. Oha, burada ciddi ciddi bir tane altın tahtım var. Ciddi lan.
Evet dedim ya sana ben alfa kurtum demiştim. Bak burada bir sürü altınlar var.
Aa, bir daha biraz alayım mı? Bir daha o bir tane alayım mı? Bir tane alayım mı? Bir tane alayım mı?
Neyse al hadi al tamam.
Oley oley. Ya şaka yaptım ya. Bunlar senin ya. Ama teşekkür ederim verdiğim için.
Bu tarafta da var.
Oha. Tencere altın. Oha. Bir sürü bir şey altın külçe ve ham altın.
Ya merak etme evlenince hepsi senin de olacak.
Oha.
<laughs>
Evet evet, çok teşekkür ederim ya. <laughs> Lia ya. Ne zaman evleneceğiz peki?
Ben de onu söyleyecektim. Aslında evlenmemiz için senin bir şey yapman lazım.
Ne yapmam lazım?
<laughs> Alfa kurtla evlenmek için kendini kanıtlaman lazım.
Ha, tamam.
Prosedür böyle.
Kanıtlarım ben. Ben Moni'yim. Ben istediğin her şeyi yaparım.
Hey Emoş, görüyorum seni. Ne yapıyorsun orada?
Ha, ne yapıyorsun?
Ben burada değilim. Ben burada değilim.
Aa, bak ya, bak ya.
Dur dur dur, gitme gitme. Gel gel buraya gel.
Üzgünüm efendim, bir daha yemeğimizi <laughs> konumuzu izlemeyeceğim.
Bak ya.
Diğerlerini de çağır, hemen gelsin çabuk. Çağırın diğerini de gelsin.
Getirdim getirdim.
Geldim efendim, geldim, geldim.
Ha, aferin, eğilin bakalım. <laughs>
Şimdi prosedür şöyle. Moni ile evlenmem için hepinizin bildiği gibi insan olur musunuz? İnsanken suratıma bakın lütfen. Evet böyle.
Evet efendim, evet evet.
Şimdi Moni ile evlenebilmem için tabii ki bazı şeyler gerekiyor. Biliyorsunuz atalarımızın atalarının atalarının da ataları.
Ne lazım? Vereyim ben. Ben veririm, ben veririm. Bütün her şeyimi veririm. Canımı veririm, kanımı veririm.
Moni.
Ha,
Bir Hayırdır? Sen altınları görünce mi böyle evlenmek istedin?
<laughs> Ya yok ya, şakasını diyorum ya.
Şimdi evlenmiyordun. Neyse çocuklar, onu arenaya götürmemiz lazım.
Efendim bırakın yiyelim ne olur bak. Bırakın, normal insan bu.
Hayır, hayır. Hayır, evleneceğiz diye evleneceğiz diyorum.
Ya hayır ya.
Hayır, bana bakın. Şimdi onu arenaya götürmemiz gerekiyor. Belirli prosedürleri yerine getirmesi lazım.
Arena mı? O ne ya?
Evet.
Arena ne ya? Arena ne?
Efendim bu hiçbir şeyi bilmiyor. Bana bak mavili çocuk. Eğer alfa kurtla evlenmek istiyorsan canavarı yenmek zorundasın.
O canavar mı? Ben bunu yenerim ki. Ne var ki bunda?
Ama bunu en güçlü kurtlar bile yapamaz.
Nasıl yeneceksin? <laughs>
Ya hadi hadi götür beni Lia.
Moni,
Götür, yeneceğim ben onu. Yeneceğim.
bilmiyorum. Pek yapamazsın. Sen biraz tıfılsın yani incisin mesela.
Lan ne tıfılı ya.
Nasıl yeneceksin ki onu?
Getirin onu, getirin çabuk. Hadi hadi yürüyün yürüyün götürün.
Evlenecekseniz yapmak zorunda efendim.
<laughs> Hadi gidelim o zaman.
Evet. İyi, hadi gidelim bakalım
<laughs>
Göreceksiniz ben o canavarı var ya mahvederim mahvederim, tokatlarım onu.
nasıl yeneceksin.
Siz beni daha tanımamışsınız.
Efendim isterseniz lütfen siz burada bekleyin, onu biz götürelim.
Hayır, ben de gideceğim. Oraya kadar gittiğinden emin olmam gerekiyor.
Aynen öyle, hadi gidelim bakalım.
Evet, geldik. İşte burası.
Oha, burası ne? Kocaman bir kılıç var kapısında. Burası mı arena dediğiniz yer?
Evet, tam olarak burası. Şimdi gel bakalım şöyle.
Tamam geldim. Aa, bir dakika, burada bir şeyler yazıyor.
Seç bakalım.
Efendim bu beceremeyecek, beceremeyecek.
Aa, bir dakika bir durun ya.
<laughs>
Burada kolay yazıyor, burada zor yazıyor. Bir dakika.
Zoru seç, zoru seç.
Zor seç. Zoru.
Aa, yok ya, ben kolayı seçiyorum.
Zor zor.
Kolay kolay kolay.
<laughs> Gel bakalım.
Moni, buradan sonra benim gelmem yasak. Tamam mı? İşiniz bitince bana söyleyin.
Tamam o zaman ben buradan gidiyorum.
Hadi kolay gelsin.
Hadi mavi tulum, çok konuşma.
Bir dakika, bana yardım edin ya. Beni buraya getirdiniz ama hiçbir taktik maktik söylemediniz. Ben burada ne yapacağım şimdi?
<laughs> Demek kolay olanı seçtin mavi tulum.
Aa, bir dakika, burada da çakmak varmış. Peki ne yapacağız şimdi?
Gel bakalım gel.
Çocuklar açıklayalım mı?
Açıklayın, açıklayın.
Gel gel açıkla.
Ha, ne var ne var?
<laughs>
Aa, bir dakika.
Açıklayalım da şok olsun.
Aslında zor ve kolay yoksa ikisi de zordu.
Lan bu Hoglin ne?
Hadi yen bakalım şimdi bunu.
Hadi yen.
Bakalım nasıl yeneceksin ezik seni.
Aa, çakmakla saman balyalarını yakabilirim. Böylelikle domuz da alev alır. Doğru, çok akıllıcaydı bu. Hemen yakalım şöyle, beynimizi
Lan bu bunu nasıl
Ha?
kullanalım.
düşündü?
Ne yapıyor bu?
Hop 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 hop. Yan bakalım domuzcuk.
Hayır olamaz.
<laughs> Öyle yanarsın.
Bu insan çok zeki çıktı.
Ne sandınız? Hadi yan bakalım. Yan yan yan. Biraz daha yan.
Lan o çakmağı nereden buldun?
Biraz daha yan. Çakmağı buldum çünkü sandıkları karıştırdım. Git lan buradan büyük domuz seni. Öleceksin. Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Aa, öldürüyor, öldürüyor.
Mahvolacaksın. Pişeceksin.
Aa, öldürdü.
O bir dakika. Oha, yok oldu, gördünüz mü?
Bir tane becerdi.
Becerdim, becerdim.
Nasıl yaptı bunu ya?
Aklımı kullandım. Çakmak vardı. Samanları çakmakla tutuşturdum ve yanarak öldü.
Ulan. Ulan mavi tulum ya. Beni çok sinir ettin ama sıradakini asla geçemezsin ha.
Sıradaki görev ne ki?
Sıradaki görev alfa kurta uygun bir yüzük bulmak.
Tamam buluruz. Kuyumcuya gideriz.
Hem de yüzükleri mezarlıktan bulacaksın.
Kapalı çarşıya gideriz. Ya ne mezarlığı ya.
<laughs>
Yürüyün gidin. Eminönü'ne gideriz. Kapalı
Alın şunu.
<laughs>
çarşıdan alırız.
Alın şunu.
Bir dakika ya,
Gidiyoruz.
Hadi götür şunu.
hayır ya.
Alfa kurtlara özel yüzükler sadece mezarda bulunabilir insan.
Ya ne alaka ya? Kuyumcudan gidip alacaktım bir tane tek taş ya.
Hadi git bakalım bul.
Ha, ya ben nasıl bulacağım?
Gir, gir lan şuraya. Çok konuşma.
Ya nasıl bulacağım ya? Doğru yüzüğü nereden bulacağım?
<laughs> Onu biz bilmiyoruz, sana kalmış. Süren başladı.
Aa, bir dakika, burada bir tane yüzük var. Aa, bu galiba. Aa, bir dakika ama bunun rengi.
Hayır, bu değil.
Hayır, bu değil.
Ha, iyi, iyi tamam o zaman. Aa, burada da bir tane var. Aa, tamam bunu alayım. Aa, yok bu da değil, bu siyah.
Bunun rengi çok iğrenç.
Aa, bir dakika, burada da bir tane yüzük var. Bu hangi renk ya? Bu pislik rengi, kaka rengi.
Moni, sana yardım edeyim.
Ha, tamam, nasıl bir yardım?
Hayır, hayır.
Alfa kurt mor rengi sever.
Ha, doğru diyorsun, evet.
Niye bunu söylüyorsun?
Neden söyledin?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, mor renkli bir yüzük, mor renkli bir yüzük. Aha aha, kutsal yüzük, mor renk buldum.
Hayır,
Hayır, bunu niye söyledin?
Buldum buldum buldum, işte buldum.
bulamam onu.
Teşekkür ederim pembe kurt.
Eğer 25 saniye içinde bulamasaydın avımız olacaktın ona göre.
Aa, ne demek?
Hadi gidelim şimdi. Lia ile evlenme zamanı. Ezikler. <laughs> Hadi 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 Lia,
Yürü bakalım, yürü.
Yürü.
bekle beni.
Minecraft başkanlığının bana vermiş yetkiye dayanarak sizi ne yapsam, kocamı, karımı, kurt mu lan? Kurt, kurt derken Allah!
Evet kurt. Kurt ya.
Aa, ne oluyor ya?
Hayır, kurt olamaz.
Aa, Lia
Ya.
Gel lan buraya.
nereye gitti bu?
<laughs>
Gel lan
Aa, bir dakika.
Ya kurt
Gel
buraya.
olduğumu
buraya insan.
Gel.
nereden bildi ya? Nasıl anladı ya?
Ya Lia, çünkü yani pençelerim var, ayak pençelerim var, üstün tüylü.
Hayır. O yüzüğü veremezsin.
Ama Moni. Moni sana bu yüzüğü bana verirsen evleneceğiz. Bana ver.
Hayır.
Aa, vereceğim vereceğim,
Hayır.
Sakın bunu yapma.
bırakın bırakın vereceğim. Lan lan yürüyün gidin.
Yapmayın, yapmayın.
Ya niye vermiyorum ya, gitsenize.
Gel buraya, veremezsin onu.
Yapmayın, yapma, yapma, yapma.
Hayır hayır, vereceğim vereceğim.
Gel buraya, veremezsin o
Allah Allah
Moni kaç, Moni kaç.
yüzüğü.
Allah,
Gel lan
Gel buraya.
kaçıyorum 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 kaçıyorum.
buraya. Gel buraya.
Pislikler, yürüyün gidin yürüyün gidin.
Arr, gel buraya.
Sensin o yiyecek seni.
Hayır hayır hayır, bırakın beni, bırakın.
Yakalayın şunu.
Hayır
Gel buraya.
Yakalayın çocuklar.
hayır, bırakın bırakın bırakın.
Tutuyorum. Tutuyorum.
Hayır hayır, tuzakları aktif etmem gerekiyor. Allah, bir dakika, gidin lan buradan, gidin
Ne? Gel buraya.
Durun, durun,
gidin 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 gidin.
Hayır. Hayır.
Hayır hayır, buraya gelemezsiniz, yürüyün gidin lan.
Hey Moni, o yüzüğü bana vermen gerekiyor.
Hayır.
Oo, şuradan.
Aa, gel gel Lia, Lia al bakalım.
Sakın.
Hayır.
Ver şunu çabuk, çabuk.
Al bu yüzüğü, al al.
Hayır.
Sakın verme.
Benimle evlenir misin?
Evet tamam. Artık oldu çocuklar, artık yiyemezsiniz.
Olamaz.
Ha, gördünüz mü lan ezikler?
Moni, ben sana bir detayı söylememiş olabilirim.
Ha, ne detayı ya, ne oldu ki?
<laughs> Şimdi sen benimle evlendin ya, senin birazdan kurta dönüşmen gerekiyor.
Ne?
<laughs> Evet, evet.
Ne? Kurt mu? Aa, bir dakika. Lia, Lia bana ne oldu? Ben de kurt oldum.
Aa, evet, istediğin zaman şu an kurta dönüşebilirsin.
Olamaz.
<laughs>
Ciddi mi? Ciddi ciddi kurt mu olabilirim?
Hayır, olamaz.
Ulan
Hayır, bunu
Hayır
siz var
yiyecek.
ya.
ya, siz var ya,
Hayır.
<laughs> Yavaştan
Hayır.
bekleyin.
kaçsak mı ya?
<laughs> Buraya gelin siz.
Hayır, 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 hayır.
İmdat, geliyor vallahi da geliyor, billahi da geliyor, kaçın.
Siz var ya, siz var ya, bittiniz oğlum, bittiniz, bittiniz.
Kaçın.
Gelin buraya, gelin, gelin,
Kaçın.
Hadi Moni gel, saldıralım şunlara.
gelin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü video var. Onları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Abone olan herkese kocaman öpücük.
Hoşçakalın, bay bay.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.